İstanbul'da ne yapmayı düşünüyorsunuz? Ne vaat ediyorsunuz acaba?
Şimdi Cüneyt Bey, tabii bizim birinci önceliğimiz deprem bölgemiz, 11 ilimiz. 11 ilimizi eş zamanlı ayağa kaldırmak. Çünkü az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi orada kısmen çadırda yaşayan, konteynerde yaşayan, evini barkını terk etmiş, Ankara'da, İstanbul'da ben görüyorum buradaki kardeşlerimizi. Misafir olarak eşinin, dostunun, ailesinin yanına gitmiş kardeşlerimiz var. İlk önce deprem bölgesine odaklanacağız ve daha önceki afetlerde olduğu gibi 11 ilimizi ayağa kaldıracağız. Ardından da İstanbul'un dönüşümü adına aslında hani 100 yılın dönüşüm projesi diyeceğimiz ve tarihin bana göre en önemli şehircilik adımı diyeceğimiz bir adımı İstanbul'da da attık. Bu kapsamda bayramın birinci günü Sayın Cumhurbaşkanımız milletimizle paylaştılar. Yarısı bizden, yarısı devletimizden kampanyası yapıyoruz. Projesi yapıyoruz ve devletimiz, milletimiz el ele vererek bu projeyi gerçekleştireceğiz. Amacımız ne? Amacımız İstanbul'da yani tek bir riskli yapı kalmasın istiyoruz. İşte bakın buraya gelirken hemen karşı yamacınızda işte birbirine girmiş, dar sokakları, efendim Allah göstermesin herhangi bir afette ulaşamayacağınız riskli yapıların olduğu bir şehirde yaşıyoruz.
Evet.
Ve bu şehir sadece kendini ilgilendirmiyor Cüneyt Bey. Yani nüfusumuzun 5'te 1'i burada, gelirlerimizin %50'den fazlasını İstanbul kaynaklı alıyoruz. Yani İstanbul bizim milli güvenlik meselemiz. Emin olun bu kadar önemli.
Evet, tabii.
Bu kapsamda 200 bin konutu yerinde, 100 bin konutu da rezerv alanlarda olmak üzere 300 bin konutluk bir dönüşüm projesi başlattık. 200 bin konutu vatandaşlarımızın rızası çerçevesinde, talepleri çerçevesinde başvurularını alıyoruz ve yerinde 3'te 2 çoğunluğu sağlamalarıyla birlikte TOKİ inşaatları gidecek, yerinde yapacak. Maliyetin yarısı devletimiz, yarısını vatandaşımız karşılayacak. Nasıl ödeyecek? 2+1 daireler, örneğin 100 metrekare, bunun maliyetini biz 1,5 milyon lira hesap ediyoruz. Yarısını devletimiz, 750 bin lirasını da vatandaşımız karşılıyor. 750 bin lira %10 peşinat verecek. Geri kalan tutarı da aylık 5625 lira taksitle ödeyebilecek. Ve bu süreçte vatandaşımıza 5250 lira taşınma yardımı, 10.500 lira da kira yardımı vereceğiz. Yani aslında hani bir şekilde ödeyeceği taksit tutarını da kira yardımıyla ona destek olmuş olacağız.
Ve başladığımız inşaatlarımızı TOKİ'miz yapacak, projelerini çizeceğiz. 2 yıl içerisinde de bitirip teslim etmeyi düşünüyoruz ve projemizde toplamda bunu etap etap hem İstanbul'daki o 1,5 milyon riskli konutun dönüşümü için yapacağız. Hem de bunu daha sonrasında diğer illerimizden de bu bölgede talepler var. Tüm ülkemize yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. 100 bin rezerv konutu niye yapıyoruz? Bu belirlediğimiz rezerv alanlar, rezerv konut ne demek?
Rezerv konut ne demek?
Mesela İzmir Bayraklı'da biz şehir hastanesinin hemen yanında bir rezerv konut ürettik. Gördünüz mü orayı bilmiyorum.
Yok.
Yani şehrin hemen yakınında boş arazi.
Evet.
Bu boş arazilerde rezerv konutlar, yeni konutlar üretiyoruz. Sosyal donatısı olan, okulu, parkı, yeşil alanı olan, yani bizim şehircilik literatürüyle işte tarif ettiğimiz altyapısına sahip konutlarımızı yapıyoruz. Ve en yakın mahalledeki, en yakın semtteki kardeşimizi hemen yanına taşıyabilecek şekliyle vatandaşlarımıza konut üretiyoruz. Oradaki arazisinin değeri neyse, mülkiyetinin değeri neyse yeni rezerv konutta yaptığımız değerden düşüyoruz. Kalan bir tutar varsa yarısını biz karşılıyoruz, yarısını vatandaşımız karşılıyor.
Evet.
Yani böylelikle ne yapmaya çalışıyoruz? İşte az önce ifade ettiğim yeni yeşil alanlar, donatı alanlar, yollarda kalan parseller var. Yani vatandaşımızın mülkiyeti mesela plan yapılmış. Hani daha önce tabii ki 80'li yıllarla sanayileşmeyle birlikte plansız bir kentleşme olunca ilk önce bina yapılmış, sonra plan gelmiş. Ama şimdi vatandaşımızın mülkiyeti mesela yolda kalıyor, yeşil alanda kalıyor.
Ya da işte 3 katlıyken 5 katlı olmuş. Mesela öyle şeyler duyuyorum.
Yani öyle olanlar var. O da ayrı ama yani hani konut parseli ise yine ayrı.
Evet.
Bu vatandaşlarımızla yapacağımız rezerv konutlara onların rızası çerçevesinde taşıyacağız.
Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi yaptınız mı? Ne zaman açıyorsunuz?
8 Mayıs'ta ilk etabını açıyoruz Atatürk Havalimanı Millet Bahçemizin. İnşallah yani her türlü o eleştiriye rağmen biz oraya bahçe park yapacağımız projemizi milletimizle paylaştığımızda bugünkü muhalefet bizi açıkçası işte buraları Katarlara satacaklar, yurt dışından gelip buraları parsel parsel bina dikecekler dediler.
Evet. Aslında geçen Erdoğan da, Cumhurbaşkanı Erdoğan da buna bir atıfta bulundu. Dedi ki ya dedi bunlar park yapacağız dediler dedi.
Evet. Evet.
Park yaptık şimdi niye park yapıyorsunuz diyorlar dedi.
Evet. Evet. Evet.
<laughs> Değil mi? O da ilginç bir aslında.
Yani ya öyle Sayın Kılıçdaroğlu dedi ki biz burayı park yapacağız.
Ben onu unutmuştum ben.
Hatta işte bizi dinliyorlar. Park yapacağımızı öğrendiler. Onlar park yapıyor şimdi dedi. Biz dedik ki yani burayı millete armağan edeceğiz. Yeşil alanla, çiçeklerle, ağaçlarla donatacağız.
Herkes yürüme mesafesinde gelecek. Afet esnasında toplanma alanı vazifesi görecek dedik. Fethin 570. yıl dönümünde de açacağız demiştik. Şimdi ilk etabını 8 Mayıs itibariyle açıyoruz ve etap etapta Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'ni gençlerimize, İstanbul gençliğine armağan edeceğiz. İçinde kütüphaneleriyle, kıraathaneleriyle, yürüyüş yollarıyla, bisiklet, çok böyle çok kıymetli. Hani yurt dışına gidersiniz ya şu bizim ülkemizde de olsaydı dediğimiz o şehrin içindeki şehir parkları var ya, emin olun hepsinden daha güzel olacak.
İstanbul'un Central Parkı mı olacak burası mesela?
Evet, İstanbul'un Central Parkı olacak.
Şimdi tabii yeni fidanlar dikilmiş, daha göremiyoruz. 10 yıl sonra asıl herhalde bu böyle büyük ağaçlarda var.
Öyle değil, yok. Bizim ağaçlar yani 15-20 yıllık ağaçlar getirdik buraya.
Getirdiniz. Evet.
Yani 15-20 yıl büyümüş. Belki görüntüleri varsa paylaşırlar.
Evet, şu anda ekranda ekibiniz vermiş.
Yani hepsi yapraklı, altında gölgesinde açıldığı gün itibariyle oturabilecek vatandaşımız. Yani öyle hani çalı çırpı işte kısa değil. İstanbul'a bir değer katacak. İstanbul'a böyle bir projeyi armağan etmek de bizim için bir mutluluk vesilesi. Çünkü
Murat Paksoy diyor ki dünyanın en pahalı bahçesi olacak diyor. Pahalı mı? Pahalı mı? Ne kadara mal oldu?
yani ya yapılması gerekenler yapılıyor. Yani altyapısıyla, üst yapısıyla, oradaki sosyal donatısıyla, kütüphaneleriyle, Ar-Ge merkezleriyle, yani orada gençlik vakit geçirecek, gençlik öğrenecek. Hemen yanında fuarlar yapıyoruz biliyorsunuz. Gerçi Kılıçdaroğlu şimdi orayı da Amerikalı bir şirkete vereceğini söylüyor ama
Amerikalı ama Türklerin sahibi olduğu bir şirket.
evet Türkler. Sonuçta bunu biz yapıyoruz Cüneyt Bey ya.
Evet.
Yani 6 senedir bu ülkede dünyanın en büyük Teknofest fuarı yapılıyor. Yani milli savunma sanayimiz, orada gençlerimizin ürettikleri, ülkemizin değerleri sergileniyor. Gençlerimiz oraya geliyor, vakit geçiriyor.
İstanbul mitingi Atatürk Havalimanı'nda mı olacak AK Parti'nin?
Evet, evet.
Neresinde olacak orada?
Daha önce Atatürk Havalimanı'nda Millet Bahçesi ile ilgili bir tören yapmıştık hatırlarsınız.
Evet, evet.
O alanda 7 Mayıs'ta yani İstanbul tarihinin en büyük mitingi, en coşkulu, en kalabalık mitingi olacak.
Kaç kişi gelmesini bekliyorsunuz? Kaç kişi alır orası sizce?
Yani milyonlar orada olacak.
Milyonlar olur diyorsunuz yani.
Olacak.
Siz de oradasınız.
Biz de oradayız tabii.
Şimdi bu %25 kira artışını sabitleyeceğiz. Kimse %25'ten fazla kira vermesin diye bir açıklama yaptınız. Çok konuşuluyor, tartışılıyor. Bunun arkasında duracak mısınız seçilirseniz?
Duracağız, durmak zorundayız. Şöyle yani aslında ben 15 Mayıs sabahı itibariyle her şeyin normalleşeceğini düşünüyorum.
İki kere biz şirketimizle ilgili halka arz yaptık. Ben Emlak Konut Genel Müdürüyken yurt dışına gittim, fonlarla konuştum. Tüm yatırımcı, dünyanın en iyi yatırımcıları kimse, en büyük yatırımcılarıyla konuştuk. Ve hani tarihimizin de en büyük halka arzlarından birini yapmış bir kişi olarak konuşuyorum. Yatırımcı güven ister, istikrar ister. O güveni, istikrarı siz ülkenizde tesis ederseniz her şey normalleşir. Her şey normalleşir. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yeter ki o istikrarı, güveni, vatandaşın güveniyle sürecin yönetildiğini, vatandaşın desteğini görsün ve o ülkedeki istikrar ortamını gördüğü an direkt yatırımcı bir kere ülkeye gelir. Her şey normalleşir. Şimdi biz olağanüstü bir dönem yaşıyoruz. Sadece ülkemiz değil, tüm dünya yaşıyor Cüneyt Bey. Yani bir salgın krizi yaşadık, pandemi krizi yaşadık. O kadar çabuk unutuyoruz ki her şeyi. Ya tüm dünya, bugün Avrupa'ya gidin, Amerika'ya gidin, dünyanın en gelişmiş ülkeleri tarihinde görülmemiş enflasyonları yaşıyorlar. Almanya'da yok mu? Amerika'da yok mu?
O kadar yok.
Gene var ya. Ben oraya gidiyorum.
O kadar yok. Var ama o kadar yok. Ya ama yok demiyorum.
Ha.
Ama mesela İngiltere'de en son %7, %8 konuşuluyordu. Şimdi TÜİK'in rakamı %50, %55. Ama şu mesele var mesela, barınma diye bir sorun var.
Var.
Yani Berlin'de de var, Barcelona'da da var.
Var, var, var.
Dün bir arkadaşımla konuştum mesela. Amsterdam'da da var. Yani büyük şehirlerde ciddi bir, bütün dünyada bir barınma sorunu var.
Evet. Şimdi bu konuyu biz niye hayata geçirdik? Salgın sürecinin tam ortasında baktık ki gerçekten olağanüstü bir durum var. Yani normal bir durum değil o. Yani tedarik zinciri bozulmuş, üretim durmuş, malzeme bulunamıyor, ürün bulunamıyor. Ya bunun oturması lazım, normalleşmesi lazım. Ve normalleşene kadar da hem ev sahibimizi hem de kiracımızı koruyacak bir düzenleme yaptık. Ve burada ev sahipleri, vatandaşımız kiracı olan ilişkilerinde dedik ki 2023'ün Temmuz ayına kadar artış oranını %25'e sınırlayalım. Neden? Çünkü biz bırakın Temmuz'u 15 Mayıs'ta bunun normalleşeceğini düşünüyoruz. Yani artık üretim normalleşecek, o bulamadığımız ürünler, efendim tedarik zinciri normale dönecek. Dönmesiyle birlikte zaten bu enflasyon kendi kendine aşağı çekilecek. Yani tüm dünya da bunu görecek, biz de bunu göreceğiz. Ha, ondan sonraki süreçte diyelim ki o bizim beklentilerimizin hala üzerinde. Hala üzerinde. Ya biz vatandaşlarımızı hem kiracımızı hem ev sahibimizi korumamız lazım. Buna ilişkin düzenlemeyi eğer olağanüstü durum devam ediyorsa, beklenmedik bir durum söz konusuysa tarihimizi öteleyeceğiz.
Evet. Murat Bey, kaç yıldır bakanlık yaptınız?
5.
5 yıl. Şimdi milletvekili adayısınız.
Evet.
Sizin gibi diğer bakanlar da hemen hemen hepsi oldu.
Evet.
Yani memnun musunuz durumunuzdan? Biraz hani emir mi telakki ettiniz yoksa şimdi bambaşka bir şapka giyeceksiniz.
Evet.
Milletvekilliği de çok önemli bir şey tabii ki ama bakanlık ayrı, milletvekilliği ayrı.
Evet, evet.
İçinizde bir burukluk var mı?
Ya şöyle Cüneyt Bey, ben bakanlık vazifesini yürütürken de ya bakanım işte kapıda karşılayacaklar, seni uğurlayacaklar, şöyle kalabalıklar olacak, efendim makamında oturacaksın, gel kardeşim git kardeşim. Biz öyle bir bakanlık yapmadık. Yani ben 81 ile gittim. 500 aşkın ziyaret yaptım. O ziyaretlerin bir tanesi 55 gün, Elazığ 40 gün, İzmir 30'un üzerinde. Yani günlerce, haftalarca, aylarca illerde kaldım. Ve her gittiğim ilde de şu masaya oturdum Cüneyt Bey. Orada ilin valisi, belediye başkanı, sivil toplum örgütü, ne sorunu problemi varsa onları dinledim. 20 bin talep gelmiş bize. 20 bin. 18 bini gerçekleşmiş Cüneyt Bey. Yani bu uğraşmakla oluyor, dertlenmekle oluyor. Ve yani biz kendimizi işte bakanız, efendim kapılar açılsın, efendim herkese talimat, öyle bir bakanlık yapmadık. Yani biz milletimizin yanında olduk. Milletimizle beraber süreci yürüttük. Ve hamdolsun ben şunu diyebiliyorum. Yani ben 5 yıllık bakanlık görevimde elimden gelen her şeyi yaptım. Sonuna kadar yaptım. Ben biraz da o konuda şeyim, yani hani dertliyim. Yani biri benden bir şey istiyorsa onu çözmem lazım. Yani onu çözmeden ben rahat uyuyamam. Kafamda tutamam. Arkadaşlarıma hemen söylerim. Arkadaş buna ilişkin sorun, problem neyse bunu çöz. Ha şimdi biz milletvekili adayız. İstanbul'da birinci bölgede milletvekili adaylığı için bir mücadele veriyoruz. Burası kıymetli bir yer, değerli bir yer. Sayın Cumhurbaşkanımızın da daha önce aday olduğu bir konumdayız. Bu bir kere gurur verici bizim için. Bu sorumlulukla hareket ediyorum. Ve yani şu 25 günlük süreçte bile emin olun milyarlarca liralık, bu yarısı bizdenin de kasmıyorum yani. Yarısı bizdenin bize olan maliyeti belki 500 milyar lira. Onu da kasmıyorum yani. Sadece şu 25 gündür İstanbul'dayız. Onlarca projenin açılışını yaptık. Yüzlerce vatandaşımızın, binlerce vatandaşımızı ilgilendiren konulara ilişkin çözüm önerileri koyduk. Ve aynı anlayışla biz sürecimizi takip edeceğiz. Görevimiz ne olduğu önemli değil. Yani biraz kişiyle alakalı bu. Yani görev verilmez.
Hep ben söylüyorum arkadaşlar, alınır. Görev alınır. Siz uğraşırsanız, didinirseniz, mahallenin muhtarı da olsanız insanlar sizi sever.
Evet.
Ama vatandaşı için uğraştığını görüyorsa.
Şimdi biliyorsunuz seçim önümüzdeki dönemde yerel seçimler de var. Adınız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak geçiyor.
Evet.
Böyle bir isteğiniz var mı? Teklif gelirse kabul eder misiniz?
Ya şöyle Cüneyt Bey, şimdi biz 14 Mayıs seçimine hazırlanıyoruz. 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimi. Ve işte 11 ilimizi konuştuk. 11 ilimizdeki durumu konuştuk. 11 ilimizdeki vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gidermek bizim birinci önceliğimiz. 14 Mayıs seçimi yine bizim birinci önceliğimiz. Ve yani bu seçim varken şunu söylemek, ya ben ileride şunu düşünüyorum, şöyle bir beklentim var. Efendim şu yardımcısı olacağım, şuraya belediye başkanı olacağım, şuraya bakan olacağım demek bizim geleceğimizi düşünmek ve ikbal kaygısı içerisine girmektir. Bunları düşünmeyi, konuşmayı açıkçası hiç doğru bulmuyorum ben. Yani biz işimize odaklanıyoruz. Görev adamıyız. Eser yapıyoruz. Hizmetlerimiz konuşuyor. İşte finans merkezini açtık ya. 65 milyar liralık iş Cüneyt Bey.
Evet.
Yani o yüzden hani ben odaklandığımız, şu an düşündüğümüz 14 Mayıs. 14 Mayıs'ı düşünüyoruz ve onun için mücadele ediyoruz.
Evet. Son bir soru.